Tarih Müzesi koleksiyonlarından seçilen eserlerle hazırlamış olduğumuz Kadın Kahramanlar Sergisi, Kültür ve Turizm Bakanlığımızın destekleriyle Erzurum'da açılmıştır. Sergide milli mücadele döneminde Türk kadınının yaşadığı zorlukları, verdiği bağımsızlık mücadelesini ve kahramanlıkları hatırlamamızı sağlayacak olan fotoğraflar, objeler, afişler ve manken canlandırmalar sergilenmektedir. Ayrıca Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'e ait orijinal Mareşal üniformalı canlandırması ve yine Kurtuluş Savaşı dönemi kadın kahramanlarımızdan Üsteğmen Kara Fatma'ya ait manken canlandırma sergilenen eserler arasındadır. Kadın Kahramanlar sergisinin Erzurum'da açılmış olması bizim için ayrı bir önem taşımaktadır. İsmi bilinen ilk kadın kahramanlarımızdan olan Nene Hatun Erzurumludur. Kendisi 93 Harbi döneminde Rusların Erzurum'u işgali esnasında Aziziye savunmasında Erzurum halkı ile birlikte Ruslara karşı çarpışmış önemli bir kadın kahramanımızdır. Erzurum Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi sergi salonunda 16-24 Ağustos tarihleri arasında ziyarete açık olacak sergiye tüm halkımızı bekliyoruz.
Kadın dediğimiz bir kavramın bizim geçmişimize, tarihimizden bu yana çok önemli bir yer edindiğini, hatta bizler de tarih boyunca Anadolu'da hangi alanda olursa olsun, tarihin her segmentinde olursa olsun hem bir öncü olmuştur, hem bir motivasyon olmuştur, hem de bir sonraki nesle bir model olmuştur. Tarihimizde işte Kara Fatmalar, Ümmü Hatunlar, Nene Hatunlar bunların en önemli göstergesidir. Burada gördüğümüz mumyaların gerçekliği, realizmiyle birlikte tarihi gerçek bir profilden bir görsel olarak sunulması bizler için de büyük bir şans olarak ifade edebilirim. Kültür Yolu Festivali şehrimizin hem tanıtım nezdinde olsun hem de sanatın birçok kulvarında, işte müzikalinden tarihine kadar, kültürüne kadar, motiflerine kadar birçok şeyi yeniden hatırlatıp bizlere bir didaktiksel bir şey sunduğu için de burada emeği geçen kim varsa onlara sonsuz teşekkürü etmekte fayda var.
Oyuncaklar sergisini şimdi dolaşıyorum. Güzel. Hafta sonu olmasına rağmen biz biraz uzaktan geldik. Ama gerçekten rahat, dolu dolu dolaşabilecek güzel bir faaliyet. Üst katlar, burası da çok güzel yani. Beğendim. Herkesin de gelmesini, çocukların getirmesini isterim. Görmesini isterim yani.
Erzurum'a henüz yeni geldik. Sergi gezdik, sergiyi çok beğendik. Yani tarih oyuncaklar, tarih şeyler çok güzel. Her şey muhteşemdi yani. İlgimizi çekti, çok güzeldi.
Sergi gayet güzel. Oyuncaklar. Genelde onlar ilgimi çekti. Eskiden oyuncaklar, yani çocuklar, her şey farklıymış.
Yani bu müzedeki Osmanlı oyuncaklarını ve sergiyi çok iyi buldum. Eski kültürümüzden bir şeyler anlamak çok iyi bir fikir. Kültür Yolu Festivali de yani insanlara çok iyi bir şeyi kattı. İnsanlar geçmişini öğreniyor bu şekilde. İnsanlar geçmişini yani ya gezerek ya da okuyarak öğrenebilir. Bu Kültür Yolu Festivali bana göre çok iyi bir şey yani her sene olduğu gibi bu sene de çok iyi.
Turizm Bakanlığımızın yaptığı bu sergiden çok memnunuz. Çocuklarımız bu sergiyi görüp çok eğlendiler. Kendilerinde güzel bir şeyler buldular. Bu serginin tekrar önümüzdeki yılda yapılmasını dileriz. Bu sergi yaptığından dolayı Kültür Bakanlığımıza çok teşekkür ederiz. Güzel bir sergi. Bu serginin diğer illerimize de yayılmasını talep ediyoruz.
Erzurumluyum şahsen ama ilk kez geliyorum ve ilk kez buraya gelmeme rağmen çok hoşuma gitti açıkçası. Özellikle buranın tarihi çok hoşuma gitti. Karaz halkının böyle esrarengiz çömlekleri olsun, daha sonra mezarlarında olan o farklı eşyalar olsun benim çok ilgimi çekti açıkçası. Buraya bir daha gelmek ister miyim? Tabii ki gelmek isterim. Tarihimizin böyle açık bir alana serilmesi benim de çok hoşuma gitti açıkçası. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda böyle güzel bir müzeyi insanlara sunduğu için çok teşekkür ediyorum.
Aldım, ekmeği verdim, kuzuyu aldım, kuzuyu verdim.
Sergi çok verimli, akıcı ve faydalı buldum. Ben de aynı şekilde yeğenimle buraya geldim. Çok beğendi. Tekrar olursa tekrar gelmeyi düşünüyoruz.
Çok güzel, bütün resimler birbirinden güzel. Baktıkça içim huzur buldu. Konserlere katılacağız, festivalleri de izlemeye geleceğiz. Daha bugün başladık izlemeye.
Kültür Yolu Festivali Erzurum için güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Bu sene bayağı bir ilgi oldu, bayağı kalabalık oldu. Hatta bugün çok fazla ilgi var. Bayağı bir gezen, soran insan olduğunu görüyorum ben de. Umarım seneye de olur. Güzel bir etkinlikti. Kültür Turizm Bakanlığı'na teşekkür ederiz.
İstanbul'dan ziyarete geldik Erzurum'a. Sergi ilgimizi çekti. Ben de amatör resim yapan bir insanım. Oldukça güzel. Genelde soyut çalışmış Burak Bey. Ama resimleri gerçekten özgün. Oldukça güzel.
Eseri gezerken şunu fark ettim. Resimlerdeki kullanılan renkler insanı için içine çekiyor. Yani baktığınız zaman o derinliği çok net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Bakıldığı zaman insan figürlerinin hiçbirinin yüzünü görmüyoruz. Hepsi sırtı dönük ama bir aradalar ve beraberler ve tek bir yöne doğru ilerliyorlar. O benim dikkatimi çekti. Bir de en çok ilgimi çeken Aygız eseri oldu. Atını tek başına çeken bir kız var ön tarafta. Diğerlerinde de geyikleri görüyoruz. Anne çocuk baba el ele ilerliyorlar. Bunları görüyoruz. Renkler açısından da böyle gece hani bir karanlık var ama Bir ümit de varmış gibi bu hisler uyandı bende. Etkileyici buldum gerçekten. Sanatçıya da teşekkür ediyoruz. Derinlikleriyle insanı böyle için içine çeken kompozisyonları vardı. Tebrik ediyorum ve devamını da diliyorum. Teşekkür ederiz hizmetleriniz için.